Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Halil İbrahim ve Sıla Türkoğlu'ndan yeni görüntü geldi. Alp Nevruz ile ismi aşk dedikodusuna karışan oyuncu Sıla Türkoğlu'nun muhteşem görüntüleri ve harika fotoğrafları sosyal medyada gündem oldu. Başarılı oyuncularımızdan gelen muhteşem görüntüler ve harika paylaşımlar için bizleri takip edip kanalımıza abone olup bildirim butonuna basmayı ve bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.